Merhaba arkadaşlar. KPSS Coğrafya, Video Yaprak Testler, Yer Şekilleri konusu 6. testimizde devam ediyoruz. Akarsuların hidroelektrik enerji potansiyeli üzerinde akım düzeni, akarsu yatağın eğim oranı, akarsuyun akım değeri. Şimdi akım düzeni dediği arkadaşlar yağış rejimi ile bağlantılı olan daha çok akarsu rejimi. Akım değeri dediği saniyede geçen su miktarı. Bu özellikler dikkate alındığında aşağıdaki verilen akarsularımızdan hangisinin enerji potansiyeli diğerlerine göre daha azdır? Çoruh Nehri eğimli alanlarda akıyor. Dicle aynı şekilde, Fırat aynı şekilde, Kızılırmak aynı şekilde. Ama Küçük Menderes ya da Menderesler eğimin azaldığı yerlerde karşımıza çıkıyor. Diğerlerine göre potansiyeli daha az diyebiliriz. E şıkkı doğru cevabımız oldu. İkinci sorumuzda rejimleri düzensiz. Denge profiline ulaşmamışlar. Genellikle açık havza özelliğindedir. Türkiye'deki akarsuların genel özellikleri dikkate alındığında Türkiye arazisinin genç oluşumlu bir arazi olduğuna kanıt olarak gösterilebilir. Şimdi rejimleri arkadaşlar iklimle alakalı. İklimle alakalı olduğu için ben bunu genç oluşuma örnek veremem. Kanıt gösteremem. Denge profiline toptan yükselme, yüksek bir ülke olduğumuz için ki genç oluşumlu. Genellikle açık havza özelliğinde olmaları ki denize ulaşıp ulaşmamalarıyla alakalı. O yüzden ben bunu da yine kullanamam. Yalnız 2'yi kullanabilirim. O yüzden doğru cevabım B şıkkı oldu. Çünkü o Türkiye'nin toptan yükselmesi ve genç oluşumlu olduğuna kanıt olarak verilebiliyor. Üçüncü sorumuzda yukarıda verilen yerlerin hangileri kapalı havza özelliği göstermektedir? Tuz Gölü kapalı havzası, Van Gölü kapalı havzası, Göller Yöresi ve çevresinde kapalı havzalar var. Tabii Göller Yöresi'nde Beyşehir ve Eğirdir'i ayrı tutuyoruz. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Üçünde de kapalı havza alanı bulunmakta. Evet, dördüncü sorumuzda Türkiye'de bazı yarı kurak iklim bölgelerinde tarımsal sulama için yeraltı suyundan faydalanılır. Hangisi bu yerlerden biri değildir? Karapınar ki yeraltı suyuna ihtiyaç duyuyoruz. Polatlı duyuyoruz çünkü kurak bir alan. Ama Akçaabat daha fazla yağış alan yerler arasında ve çok fazla yeraltı sularına ihtiyaç duymuyoruz. Çünkü yüzeysel sulara ulaşabiliyoruz. Sivrihisar yine aynı şekilde yeraltı sularına ihtiyaç duyuyoruz. Ceylanpınar yine kurak alanlardan birisi. Yine yeraltı sularına ihtiyaç duyuyoruz. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Beşinci sorumuzda Türkiye akarsuları tarımsal sulama, elektrik üretimi, balıkçılık ve sportif aktiviteler gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Bu bilgilerden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılır? Su kaynaklarının bilinçsiz kullanımı kuraklığı artırmaktadır ki yukarıda alakası olmayan bir nokta. Sanayi faaliyetlerine bağlı olarak yeraltı suları kirlenmektedir. Yine söz konusu değil. Akarsular üzerine yapılan barajlar iklim koşullarını etkilemektedir. Yine yukarıdaki açıklama yargıdan çıkarılabilecek bir durum değil. Su kaynaklarının ülkelerin sosyal ve ekonomik yapıları tabii ki elektrik üretimi, tarımsal sulama, sportif faaliyetler dediği için D şıkkı daha kapsamlı oluyor yukarıdaki yargıyı destekleyen.
Evet, 6. sorumuzda deniz turizmi Ege ve Akdeniz kıyılarında Karadeniz kıyılarına göre daha fazla gelişmiş. Hangileriyle açıklanabilir diyor bu durum. Karadeniz kıyılarında güneşlenme süresinin az olması, Karadeniz kıyılarındaki doğal bitki örtüsünün orman olması ki orman olduğu için deniz turizminin gelişmeme gibi bir durum söz konusu değil. Akdeniz ve Ege kıyılarında geniş plajlar ki plajlar önemli. O yüzden 1 ve 3 etkili oldu. Yani E şıkkı doğru cevabımız. 7. sorumuzda Türkiye'de bazı yerlerde buzul aşındırması sonucu oluşmuş buzul göllerine rastlamak mümkündür. Buna göre Türkiye'de verilenlerden hangileri söylenebilir diyor bununla ilgili. Türkiye'de volkanizma sonucu oluşmuş arazilerin geniş yer kapladığı ki buzul aşındırmasıyla direkt volkanik ile bağlantı kuramıyoruz. Her volkanik alanda buzul aşındırması yok. Türkiye'nin ortalama yükseltisinin fazla, evet, buzul aşındırmasının görülmesi için gerekli. Türkiye'de iklim değişikliğinin yaşandığı ki bazı alanlarda arkadaşlar buzul göllerini görüyoruz ama orada buzullar yok. Çünkü 4. zamanda buzullaşma ile birlikte oradaki buzullar etkiliydi. Sonradan bunu görmedik. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Evet, 8. sorumuzda Türkiye'de yaz mevsiminde bazı göllerin su seviyesinde belirgin bir şekilde azalma görülür. Hangisinde bu daha belirgindir diyor. Türkiye'de bu değişimin en belirgin olduğu yer Tuz Gölü ve çevresidir. Bilgi sorusu genelde klasik olarak çıkıyor arkadaşlar. 9. soru. Türkiye'de akarsuların genel özellikleriyle ilgili olarak hangisi söylenemez diyor. Akış hızları eğimden dolayı fazla. Boyları üç tarafın denizlere çevrili olması eğimli alanlarda akmasından dolayı kısa. Rejimleri genelde düzensiz, yağış rejimi düzensiz olduğu için. Ulaşım için elverişli değiller. Hem eğimleri fazla hem de rejimleri genelde düzensiz. Yatak eğimleri fazla ki D şıkkı ulaşıma elverişsiz olacaktı. O yüzden doğru cevabımız olarak aldık. 10. sorumuzda dalga biriktirme faaliyetleri sonucunda oluşan göllere kıyı set gölleri denilmektedir. Hangisinin oluşumu sürecinde dalga biriktirme faaliyetleri etkili olmuştur? Büyükçekmece, Küçükçekmece, Durusu ya da Terkos gölleri sık sık karşımıza çıkmakta. Bunların oluşumu dalga biriktirmesi sonucu kıyı set gölleri. Mogan, alüvyal set, Abant, heyelan set, Tortum baktığımızda heyelan set, Uzungöl, alüvyal set, heyelan set olarak da geçiyor. E şıkkı doğru cevabımız oldu. 11. sorumuzda sıcak su kaynaklarından enerji üretimi yapılmaktadır diyor. Türkiye'nin sıcak su kısmında, jeotermal enerji kısmında kurulan ilk santrali Denizli Sarayköy olmuştur. O yüzden şıklarımız arasında Denizli doğru cevap B şıkkı olmakta. Evet arkadaşlar, bir yaprak test, video yaprak testinin daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.